Bir şey mi oldu?
Şu an,
Şeye basarsan yayın tuşuna çıkar, gözükür orada yayında olup olmadığını.
aynen şu an yayındayım.
Tamam.
Ben hatırlamadım galiba.
Sen devam et, ben sana söyleyeceğim.
PlayStation 5 için grafikleri geliştirilmiş olan NIOH Complete Edition'la Cooperation şeklinde, co-op şeklinde Ali ile beraberiz arkadaşlar. Bu seriyi komple daha önce yaklaşık 750 saat, belki de 1000 saat harcadığımız için görece daha kolay geçeceğiz ve arkasından bizim de ilk defa oynayacağımız ve Türkiye'de de neredeyse yayın yapılmamış olan Nioh 2'yi de göreceksiniz. Şu an Chugoku Region'ı bitirmek üzereyiz. Chugoku Region'daki Kemik Köprüsü'nde yan görevle karşınızdayız arkadaşlar. Ali ve ben iki farklı bakış açısı ve iki farklı bakış açısı ve iki farklı yönelim olarak oynuyoruz. O yüzden istediğiniz oyun tarzına göre oyunu izleyebilirsiniz.
Evet. Taktiksel ve stratejik izlemek istiyorsanız beni izleyin.
Ha,
Düz öyle kare yuvarlak, kare yuvarlak izlemek istiyorsanız Nuh'u izleyeceksiniz.
Pataküte gitmek istiyorsanız da beni izleyin arkadaşlar.
<laughs> Burası şey acı. Köprüden sürekli adam geliyor.
Aynen.
Sonuna kadar gidiyorsun döve döve, o kadar. Gitgide zorlaşıyor. Geri kaçamıyorsun. Öyle bir şey var. Kilitleniyor arkan.
Aynen. Arkadan bir şey geliyor.
Ama zor yer. Özellikle burayı tek geçmek çok zor.
Ya Tengular gelmediği sürece çok sıkıntı yok ya.
Yok yok, ilerledikçe sıkıntı çıkar. Arkana dikkat et.
Hı.
Oo, şunlar geldi, dikkat et.
Ya ne tarafa gittiğimizi karıştırdım biliyor musun?
Olur canım, kargaşanın içinde her şey olur. Buralarda aşağı düşme, dikkat et.
Aynen. Süperim var. Mümkün mertebe rahat ol.
Ha, iyi.
Düşme.
Yok, sıkıntı yok.
Ay bunlar çok sinir bozucu. Bu kadar mı abi?
Tamam, ne geliyorsa gel.
Biraz adam gelsin ya. Aa şey geldi.
Sazcı mı?
Sazcı var. Aşağı düşürdüm onu.
Düşme.
Aa sen de düştün.
Ah, ben de düştüm.
Şu ibneleri öldürmemiz lazım. Sazcı burada.
Daha iki tane sazcı varmış.
Oo bu nereden geldi? Ay aşağı düştüm. Arkana gel, arkana gel.
Neredesin?
Arkaya gel. Ya burası çok tehlikeli. Ben şu tarafa geçeyim. Şey yapamıyorum. Hareket edemiyorum ya.
Teker geliyor. Dikkat et. Heh.
Bir de kamera bir yana da dönüyor. Ne olduğumu anlamıyorum. Dövüşürken.
Ha, geçtik işte herhalde.
Yo sonunda şurada birileri daha gelecek. Abi gel burada dövüş. Gel gel aşağı gel.
Aynen öyle.
Burada birkaç kişi daha gelecek. Tamam. Ulan senle dövüşürken bana nasıl vuruyor ya?
Ya bunlar etkilemiyor ya.
Hayır hayır sana vurmaya çalıştı. Ben önüne geldim bana vurdu. Daha bitmedi. Gelir daha. Ananı avradını.
Oo, herife bak.
Vallahi kroşeyi çok pis koydu ha. Bir tane daha koydu. Öldüm arkandayım. Arkandayım öldüm.
Beni de öldürdü.
Bravo tebrikler.
<clears throat> Vallahi herif kafayı tuttu böyle.
Tebrikler.
Vurdu indirdi. Hani öleceğimi düşünmedim ben hiç.
Ben de öleceğim düşünmedim. Şey oldu ya. Orada ben şeyle dövüşürken 2-3 tane şey geldi. Kafa geldi böyle yeşilli meşilli. Araya aldılar. Çatır çutur gitti bir anda.
<clears throat> Ya onlar da iyi hasar veriyor bakma.
Çünkü sürekli şey yapıyor.
<clears throat> Vermiyormuş.
Kitliyor seni.
<clears throat> Vermiyormuş gibi duruyor da.
Kımıldatmıyor. Vuramıyorsun ya. Vuramıyorsun.
Okey de başlayalım.
Ya süper. Süper kullansaydık keşke ya. Niye kullanmıyor ki, sanki tasarruf mu ediyorlar anasını satayım ya. Ya ne gerek vardı?
Aynen, bir sürü amrita var zaten. Onları doldur ilerle. Bende zibilyon tane amrita var.
Ya niye? He. Niye süper açmadık ki abi? Biz tasarruflu oynamaya çalışıyoruz herhalde. Anlamadım ki yani. Aç gitsin abi. Ne kasıyorsun ya?
Ya böyle yerlerde zaten açıp gitmemiz lazım. En azından yarısını açacaksın, yarısını döverek dolduracaksın. Bak doldu bile.
Aynen, bir sen aç bir ben açayım abi. Ben hiç vurmayayım. Sen topla şeyleri. Aa, mis gibi. Devam edelim. Bitti mi? Süperin var mı?
Ha, ne çabuk geldik buraya. Ha, terse gelmişiz lan.
Var mı süperin?
Yok, süper bitti.
Ulan orada ne işin var ya? Gitme oraya. Dikkat et.
Yok, vurdum öldürdüm, merak etme.
Yok, çok sıkıntılı bir yerdeydi.
Ha, ben ölmüşüm.
Adam öldüğünden haberi yok ya.
Vallahi haberim yok da. Dedim lan niye yattı bu yere diyorum ben de.
Ben seni gördüm. Nasıl olduğunu anlayamadım.
Nerede bu sazcı?
Aşağıya, hemen aşağıya, hemen aşağıya.
Oh Allah, düştüm ya. Oh.
Neredesin lan? Sen bunu hallet, ben geliyorum. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dikkat et, aşağı düşeceksin.
O ok atıyor, ben ok atıyorum. O ok atıyor, ben ok atıyorum ya. Ay aşağı düşüyordum ha.
Girme girme girme.
Abi yanlışlıkla girdim oraya ya. Ya öyle boktan bir yerde oynuyoruz ki.
Aynen öyle <laughs> değil mi?
Bitti mi? Yok artık. Daha geliyor mu lan? Abi ben şuraya giderim, orada dövüşürüm.
Ben de zaten şeye geldim.
Öldür abi, öldür beni, öldür ya. Abi niye uğraşıyoruz ki ya?
Bu seninki dili fena kullanıyor ha.
Bak yavaşlattım ben işte, oyna. Dans et, dans et. Ya biraz ekipmanları kullanmak lazım hacı.
Vallahi,
Böyle olmuyor.
vallahi diyorum bu seninki dili fena kullanıyor Ali.
Ya ben tavsiye ederim yani.
Ha, kaç hacı oraya aynen.
Bu sefer acımam hacı. Ay yine öldük.
Vallahi öldük lan.
Ben de tam enerji basacaktım, sen öldün. Senin süper bitsin de ben de açacağım.
Lan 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 lan. Öldürdü beni Ali.
Tamam hacı, sıkıntı yok, geliyorum.
Ölme direkt de mısırlar. Sazcı var, sazcı var.
Bitmiş olması lazım.
Tamam bitti.
Lan Ali lan öldürdü beni lan Ali.
<sighs> Herifler yavşak ya.
Yavşak tabii oğlum, sen ki adamına çok güveniyorsun da sağlam vuruyorlar yani.
Sen ne yapıyorsun? Eşya mı topluyorsun?
He. Lazım olur diye. Kötü günler için. Evet, en azından şey oldu. Nasıl bölüm geçilmez, nasıl oynarsanız bölüm geçilmez. İzlenmiş oldu yani.
Ya orası var. Zaten oyun bakma dediğin gibi şimdi 750 saat üzerine oynadığımız için insanlara belki kolay geliyordur ama
Aslında buralar yani saatlerce oynadığımız bölümler.
şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Maçası yiyip de <laughs> Türkiye'deki YouTuber'ların hiçbiri oyuna giremedi. <laughs>
Ama şimdi bizim oynadığımız dönemde bu bölümler şeydi. Bize zordu. Mesela biz kaç ya,
Onu diyorum işte. Onu diyorum işte. Şimdi biz 750 saat, 1000 saat oynadık geldiğimiz için şimdi çıtır çıtır gidiyoruz. İnsanlar izleyince "Aa, lan bu muymuş" falan diyecektir.
öyle öyle.
Ama işin arkasından dediğin gibi Türk YouTuber'ların hiçbirinin maçası yiyip giremedi oyuna. O tarafını düşününce arkadaşlar oyunun zorluğunu anlarsınız.
Ya giremezler çünkü bitiremezler oyunu yayında. Öyle editleyerek falan.
O yüzden diyorum. Ya öyle olduğu için aman Allah muhafaza biz uzak kalalım dediler. Şimdi arkadaşlar
Bu bölümü sonlandıralım.
Chugoku'da The Conspirators yan göreviyle devam edeceğiz.
Şey bu final değil mi bu? Boss dövüşü.
Yok. Boss dövüşü değil. The Conspirators diye bir bölüm var.
Hmm,
Bir de tek başına oynayacağımız Secrets of the Dead var. Ölülerin gizemleri, sırları.
tamam. Tamam.
Ama tek kişilik bir bölüm ve daha önce hiç oynamamışız Ali bu bölümü.
O zaman yeni eklenmiştir PlayStation 4.
Muhtemelen 5 için eklenen oyunların arasında oynanan ve 5 için eklenen görevlerin arasında olabilir.
Evet. Oynamadığımız bölüm kalmamıştı çünkü.
O zaman <clears throat> aynen bu yayını sonlandırıyoruz arkadaşlar. Birazdan The Conspirators'la karşınızdayız.